Küçük bir çocukken geceleri televizyonda izlediğim ve hala unutamadığım bir çizgi dizi var. Kick Buttowski. Adını duyduğum an bile içimdeki çocuk coşkusu yeniden canlanıyor. O eşsiz maceralar, adrenalini zirveye çıkaran yarışlar ve tabii ki Kick'in cesareti. Her bölümü birbirinden heyecanlı ve eğlenceliydi. Kim istemez ki kendi hayatında Kick gibi maceralara atılmayı? Bu videoda Kick Buttowski çizgi filmini baştan sona ele alacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu konsepte yeniyim ve desteğinize ihtiyacım var. İlk önce karakterleri tanıyalım. Bu çizgi dizinin ana karakteri olan Kick Buttowski. Gerçek ismiyle Clarence. 10 yaşında gözü pek, korkusuz ve dünyanın en iyi aktörü olma yolunda ilerleyen bir çocuktur. Kick, Mellowbrook adlı bir kasabada yaşıyor ve adrenaline düşkün bir çocuk. Ölü adam yamacından kaymak, tehlikeli atlayışlar ve çeşitli hareketler denemek gibi ekstrem aktiviteler gerçekleştiriyor. Ama Kick daha çocukken Gunther Magnus'la tanıştı. Sevimli ve sarışın bir çocuktu. Çok nazikti, çok iyi arkadaş oldular. Ve Gunther sadece Kick'in en iyi arkadaşı değil, aynı zamanda onun sağ kolu, yardımcı organizatörü ve gösterilerini hazırlamakla ilgili her şeyden sorumlu. Gerçekten iyi bir arkadaş. Karakterleri tanıdığımıza göre şimdi bölümlere geçebiliriz. Clarence Francis Kick Buttowski 10 yaşında ekstrem gösterilere meraklı bir çocuk. İnatçılığı, kararlılığı ve meydan okumalarda asla geri atmamasıyla tanınıyor. Dublör kıyafeti ve kaskı giyer. Her zaman aksiyona hazırdır. Öfkeli olabilse de iyi bir kalbi vardır ve sık sık iyilik yapar. Gerçek adı Clarence ama bu isim ona pek havalı gelmediği için kendine Kick Buttowski diyor. Tabii ki bu yaptıklarını videoya kaydediyor ve internete yükleyerek ünlü olmayı hedefliyor. Hikayemiz Kick'in büyük babasının evine gitmesiyle başlar. Kick büyük babasının çok sıkıcı olduğunu düşünmektedir. Ama bir süre sonra anlar ki büyük babası kendisine çok benzemektedir. Onun gibi adrenalin tutkunudur. Büyük babası küçükken kasabanın en iyi gazete dağıtıcısıdır. Ama bir gün ordu tarafından kaçırılır. Onu casus yaparlar ve çok büyük bir göreve yollarlar.
Senin olağanüstü teslimat yeteneğini yurt dışındaki bir kimya laboratuvarından paketler getirmek için kullanacağız.
Bu dereotu da kim? Neden ona böyle dedim ki?
Bu şeytan diktatör geleceğin topraklarını elinde tutuyor. Tankizistan.
Görevin amacı Jaguar suyunu Tankistan'daki kana susamış bir diktatörün eline geçmesini önlemekti. Bu meyve suyu aslında güçlü bir roket yakıtıydı. Bir çatışmadan sonra Büyük Baba Buttowski yakıtı geri almayı başardı ve Amerika savaşı kazandı. Ve Kick'in DNA'sını büyük babasından gelmiş olduğunu anladık. Ama büyük babası Buttowski bir yetişkin oldu. Harold adında bir oğlu vardı. Tamamen farklı bir kişiliğe sahipti. Yani hiç maceracı değildi. Harold endişeli bir tiptir. Genellikle mutlu ve şanslıdır ve her zaman çok neşeli olarak görülür. Ancak diğer taraftan olası herhangi bir tehlike kaynağı konusunda son derece sinirli olma eğilimindedir. Crumbs bölümünde karısının ev yapımı kurabiyelerine takıntılıdır. Onlara olan sevgisi o kadar büyüktür ki Kick'in onları sakladığı ağacı kesmeye ve Kick'i kandırmak için karısı ve Gunther gibi giyinmeye razıdır. Kurabiyelere olan açlığı o kadar kötüdür ki mahalledeki hiç kimse Kick ile Harold arasına giremez. Kurabiyeler bittiğinde saniyeler içinde normale dönüyor. Büyüdüğünde Honey adında bir kadınla evlenir ve büyük babası Buttowski kadar maceracı birisi olduğunu görürüz. O gerçek bir maceracıydı. O kadar ki Honey Splash olarak biliniyordu. Bir keresinde neredeyse tüm Mellowbrook şehri izlerken jet ski rekorunu kırdı. Ama ellerine kramp girdiği için yarışmayı tamamlayamadı.
Tendoakius ligamental flexorumu yırttım.
İşin ilginç yanı Kick ve arkadaşı Gunther, Honey'nin hikayesinin bu bölümünü içeren kaseti bulana kadar ailesi onun maceracı yeteneklerinden haberdar değildi. Ancak bundan sonra macera hayatından emekli olmaya ve ailesine odaklanmaya karar verdi ve 3 çocuğu oldu. İlk oğlu Brad Buttowski. Kick'in abisi Brad sürekli onunla alay ediyor ve her zaman başarısız olmasını umuyor. Kick çok küçükken ikisi iyi arkadaştı ve ortaklardı. Ama Brad ergenliğe girdiğinde gerçek düşman oldular ve kavga etmeye başladılar. İkincisi dizinin ana karakteri olan Kick Buttowski ve küçük kız kardeşi Brianna Buttowski. Brianna Buttowski ailedeki kısalık genlerini miras almış gibi gözüküyor ve yaşıtı bir kız için anormal derecede sakin görünüyor. En sevdiği televizyon karakteri Tina Sometimes'a benzeyecek şekilde şekillendirilmiş sarı saçları var. Tina Sometimes'ı idolleştirmesi nedeniyle ve ailesinin saç rengi göz önüne alındığında sarışın onun doğal saç rengi olmayabilir. İlk bölüm Kick'in idolü olan Ölü Adam Dave'in öldüğü yer olan Ölü Adam yamacından kaymaya çalışıyor. Ama Kayıp Kaykaylar bölümüne kadar onun ölü olduğunu sanıyordu. Kick ve arkadaşı Gunther kayıp kaykayları bulmak için mağaraya girerler ve orada usta kaykaycı Dave ile karşılaşırlar. İskelet onun değilmiş ve gerçekte sadece tehlikeli şeyler yapmayı bırakmak ve hayatını huzur ve sükunet içinde yaşamak istiyordu. Biraz da Wacky Jackie hakkında konuşalım. Kendisi Kick'i takıntı haline getirmiş bir hayranıdır. Bu kız Kick'e aşık gibi görünüyor. Ama komik bir bilgi, Gunther'ın aşkı bölümünde görüyoruz ki Kick'in arkadaşı Gunther da Wacky'ye aşıktı. Sonraki karakterimiz Kendall. Kick ile tamamen zıt karakterlerdir. Kick daha çok macera ve adrenaline düşkünken Kendall odaklı ve sakin bir kişiliğe sahiptir. Birbirlerine düşman gibi gözükseler de aslında o kadar düşman değiller. Düşmanla dans bölümünde gördük ki öpüşmeye çok yaklaştılar ama tabii ki bu olmadı. Çizgi dizide sadece Kendall Kick'e gerçek ismi olan Clarence diye seslenir. Çünkü öyle seslenmek Kick'i sinir ettiğini bilir. Bazen Kick aslında Kendall'dan hoşlanmaktadır. Bunu en net el ele bölümünde gördük. Bu bölümde Kendall ile elleri birbirine yapışır ve Kendall'ın sevgilisi olan Ronaldo'nun evine gidip yapışkan çözücüyü almaları lazımdır. Aslında bu bölümde birlikte çok iyi vakit geçirirler. Rocket bölümünde Kick kendisini havalı karakter olan Rock Callahan olarak hayal eder ve bu hayalinde Kendall da sevgilisidir. Aslında Kick'in Kendall hakkındaki düşüncelerini de yansıtır bu bölüm. İlişkileri çılgın bir yolculuk. Birbirine zıtlar ve bazen kafa kafaya geliyorlar. Ama aralarında bir kıvılcım var. Sanırım zıt kutuplar birbirini çeker. Sonuçta duygularını bir sonraki seviyeye taşıyıp taşımayacakları bekleyip görmemiz gerekecek.
Ah, Kick. Bunu bilmiyordum.
Gordy Gibble serinin ana kötüsü kendisidir. Kick Buttowski ile sorunları vardır ve birbirlerine katlanamıyorlardır. Gordy'nin yanında her zaman iki güçlü ikiz kardeşi vardır. Bunlar aşağı yukarı uşak gibi çalışırlar. Her istediğini yaparlar ve koruma görevi görürler. Özellikle Kick ile yapılan yarışmada Gordy'nin hile yapmasına yardım ederler. Kyle, Kick'in geveze ve aynı zamanda son derece aptal olan sinir bozucu kuzenidir. Konuşurken sürekli konuştuğu konuyu değiştirir. Onu daha korkunç gösteren bir suratı vardır. Mellowbrook'taki herkes ondan nefret eder. Çünkü çok fazla konuşur. Ancak Kyle'ın aynı zamanda Kick'in büyük bir hayranı olduğu da gösterilir. Şimdi final bölümüne geçiyoruz. Rocket adlı dizinin epik finalinde kendisini hayal bile edemeyeceği yüksekliklere götüren vahşi ve aksiyon dolu bir maceraya atılıyor. Kendisini her türlü çılgın durumun içinde buluyor ve bildiğimiz dünya için tehdit oluşturan karanlık kişi olarak bilinen korkunç bir kötü adamla yüzleşiyor. Ama işte tüm bunların sadece bir rüya olduğunu görüyoruz. Bölüm ilerledikçe Kick'in bu heyecan verici maceraları sadece hayal gücünde yaşadığını fark ediyoruz. Çizgi dizi temelde bize Kick'in asla rahatlayamadığını ve her zaman en havalı çocuk olmaya aşırı derecede takıntı olacağını söylüyor. Ne yazık ki Kick'in dünyanın en büyük aktörü haline geldiğini göremedik. Çünkü çizgi dizi herhangi bir resmi sebep verilmeden iptal edildi. Sizlere Kick Buttowski'nin hikayesinin çoğunu anlattım. Daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoyu beğenerek belli edebilirsiniz. Görüşmek üzere.